Çorum Belediyespor'un olağanüstü genel kurulu yapıldı. Turgut Özal Konferans Salonu'nda yapılan olağanüstü genel kurula 77 üyeden 48'i imza atarak katkıda bulunurken spor taban birlikleri temsilcilerinden hiçbir ismin yanı sıra katılımın çok düşük olması dikkat çekti. Genel kurulda divan heyeti Haşim Avcı, Mustafa Kanat ve Kemal Kan'dan oluştu. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlayan genel kurulda daha sonra sırasıyla faaliyet raporu, denetim kurulu raporu, gelir gider bütçesi ve tahmini bütçeler okunarak ibra edildi. Yeni yönetim ve denetim kurulu seçimi için tek liste sunuldu ve oy birliğiyle bu yönetim göreve seçildi. Yönetim kurulunda geçen dönemden iki isim Mustafa Mertek ve Kerep Kahramantekin mazeretleri nedeniyle yer almazken geçtiğimiz sezon kırmızı siyahlı takımın hemen hemen tüm deplasman maçlarında yer alan Turgay Yılmaz ve Mustafa Altunkaya yönetime giren iki yeni isim oldu. Yönetim kurulu Zeki Gül, Fatih Özcan, İsmail Hakkı Melendiz, Hasan Özer Gökmen, Mustafa Özbayram, Mustafa Ercan, Hüseyin Teke, Sinan Özdilli, Turgay Yılmaz, Fahri Yandık ve Mustafa Altunkaya'dan oluştu. Denetim kurulu üyeliklerine ise Erol Tonga, Ali Aybir ve Erdem Sakınmaz yer aldılar. Seçimin ardından yeniden Belediyespor Başkanı seçilen Zeki Gül bir konuşma yaptı. Yeni sezonda Çorum'u 3. Lig bataklığından çıkartarak layık olduğu üst liglere taşımak hedefinde olduklarını belirtti.
Karara bağlanmasını teklif ediyoruz. Teklif edenler Mustafa Ercan, Mustafa Özbayram, Hamit Işık, Hüseyin Teke, Mustafa Mertek, Hayrettin Yıldırım, İsa İpek, İsmail Hakkı Melendiz, Kemal Kan, Ömer Faruk Karateke. Böyle bir teklif var. Bu teklifin oylamasını, gündeme alınmasını oylamaya sunuyorum. Oylamayı kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Faaliyet raporunun ibrası için oylamaya sunuyorum ibrasını. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Çorum Belediye Spor Kulübü Derneği'nin 17 Haziran 2015 tarihinde yapılan olağanüstü genel kurulunda yönetim kurulu ve denetim kurulu asil ve yedek üyeliklerine aşağıdaki isimleri teklif ediyoruz. Teklif edenler Mustafa Özbayram, Mustafa Kanat, Hüseyin Teke. Yönetim kurulu asil üyeleri Zeki Gül, Fatih Özcan, İsmail Hakkı Melendiz, Hasan Özer Gökmen, Mustafa Özbayram, Mustafa Ercan, Hüseyin Teke, Sinan Özdilli, Turgay Yılmaz, Fahri Yandık, Mustafa Altunkaya. Bunlar asil üyeler. Denetim kurulu asil üyeleri Erol Tonga, Ali Aybir, Erdem Sakınmaz. Yönetim kurulu yedek asil üyeliklerinizi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı olsun efendim.
Tüzük değişikliğini gündeme aldınız ama hiç oylatmadınız. Onu isterseniz bir madde olarak alın.
O ek madde sonunda oylanacak.
Ne?
Muzaffer Başkan.
Oylandı, kabul edildi.
Oylanmadı. O gündeme
Gündeme almasını oylattınız başkanım.
Gündeme alınmasını oyladık. Kabul edildi.
alınması oylanacak.
Efendim gündeme alındı. Bunun yönetmenliğe ve bugünkü yönetim kurulumuzda kabul edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Birçok branşta belki sayamadığımız, ismini söyleyemediğimiz birçok başarılara imza atan arkadaşlarımıza da buradan ben teşekkür etmek istiyorum. Futbol takımımızı geçen yıl yapabildiğimiz en iyi yapmak adına bir takım oluşturduk. Arkadaşlarımızla birisini alırken 10 defa düşündük, bir defa karar verdik. Bu hocasından futbolcusuna kadar. Ama bazen her yaptığımız harekette isabet şansımız az olduğu gibi. Bazılarında isabet ettik, bazılarında etmedik. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki eğer biz final oynadıysak bu malzemecisinden top toplayıcı çocuğuna kadar, futbolcusundan teknik heyetine kadar herkesin bir katkısı olmuştur. Ama arkadaşlar finalde teknik heyetten ziyade yönetimin katkısı teknik heyetin 10 katı fazladır. Bunu da burada yönetici arkadaşlarıma teşekkür ederken belirtmek isterim. Tribünleri coşturan lider arkadaşlarımızdan tutun, orada cebinden para harcayarak hiçbir ön plana çıkmaksızın bizi destekleyen sade vatandaş dediğimiz arkadaşlarımıza da müteşekkirim. Basın mensubu arkadaşlarımız diğer illerde de belki vardır ama ilk yıllarda olmayacak şekilde müthiş bir taraftar refleksiyle hareket ediyorlar. Benden çok olmasa bile, çünkü benden çok kimse üzülemez, üzülüyorlar yenilince. Benden çok belki seviniyorlar, katkı sağlıyorlar, destek oluyorlar. Onlara da ben şükranlarımı sunuyorum. En keyif aldığım hususların başında da burada Sayın Belediye Başkanımız, Onursal Başkanımız Muzaffer Külcü Bey'e özel teşekkür etmek istiyorum. Müthiş bir uğraş verdi. Maliye Bakanlığı'ndan, Başbakanlık'tan, buradan defterdarlıktan başlayarak belediye meclisinden hazine arazisinin tahsisiyle ilgili 24 bin küsür metrekarelik bir tesis yapacağız inşallah.
Bu şampiyonluklardan falan 10 tane şampiyonluktan daha önemli bir harekettir, yatırımdır. Çocuklarımıza bırakacağımız en güzel hizmettir. Çünkü belediye spor tesisi olmazsa futbolcu geliyor arkadaşlar, bakıyor. Ya tesisi beğenmiyor ya da diyor ki ben nerede antrenman yaparım? Hocanın antrenmanının dışında yok. Terminalin tam karşısında. Orada bir küçük trafo var. Trafo binasının olduğu yer işte 24 bin küsür metrekare. Bu tesise bu işte asma katları falan da var da 3 katlık bir bina ve 2 tane sahası olan bir tesisimiz oluyor. Tüm Hazirun'u emeği geçen arkadaşlarımıza en kalbi muhabbetlerimi sunarak bu senenin Cenab-ı Hakk'ın bize şampiyonlukla taçlandırmasını niyaz ediyor, saygılar sunuyorum.